Değerli arkadaşlar, mutlaka konuya muhatap olanlar benim bu söylediğime karşı çıkacaklardır. Ama gördüğüm kadarıyla Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin yaklaşık 13 ay önce veya 14 ay önce 1 Ekim günü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde DEM Partililerin sıralarına kadar giderek onlarla el sıkışmasıyla başlayan süreç tıkanmış gözüküyor. Bu tıkanmanın birçok nedeni var. Tek bir nedeni yok. En büyük nedenlerinden birini ben hemen söyleyeyim psikolojik olarak. Bu süreç içinde DEM Partililer, PKK unsurları, Kandil'dekiler, Haseke'dekiler o kadar çok şımardılar ve o kadar tuhaf tuhaf açıklamalarda bulundular ki devletin güvenlik kanadı inanılmaz bir güvensizliğe sürüklendi. Devletin güvenlik kanadı, yani MİT'i, ordusu, polis teşkilatı, polis istihbaratı, özel kuvvetleri güçlü bir kimlik taşır. Onlar şöyle bir durdukları an durur her şey zaten. İş oraya gitti. Ama en önemli nokta tabii Suriye konusunda. Yani Suriye'deki İsrail varlığı ve Suriye'deki PKK, YPG unsurlarının silah bırakmayacaklarının artık net olarak anlaşılmış olması, entegre olmayacaklarının net olarak anlaşılmış olması, bu Suriye meselesini önümüzdeki 5 yıla yayan bir kimliğe doğru dönüştürdü. Nitekim Erdoğan Türkmenistan'dan dönerken diyor ki, Suriye'de 10 Mart mutabakatının hayata geçirilmesi bölgenin geleceğini yakından ilgilendiren bir süreçtir. Mutabakatın öngördüğü hedeflere ulaşılması Suriye için en hayırlı netice olacaktır. Mutabakatın uygulanmasıyla Suriye'nin toprak bütünlüğü, birliği, beraberliği, istikrarı, müreffeh olması falan, tuzak kurumlarının oyunlarını bu mutabakatın hayata geçirilmesi bozacaktır diyor. Bu olayı, yani tuzak kuranları, ki çok belli kimin tuzak kurduğu, İsrail, onun hakkından gelecek tek bir insan var, o da Trump. Ama Trump da hiçbir zaman açık çek vermiyor Suriye'de. Yani olayı biraz oyalama, İsrail adına bir şekilde olaya bir şöyle bir bakalım havası vermeye çalışıyorlar. Böyle bir durum var. Böyle bir durum var. Şimdi The Economist dergisinin analizine göre Türk hükümeti ile PKK arasında yürütülen barış görüşmeleri son aylarda ivme kazanmış olsa da şu anda şu aşamada tıkanmış görünüyor.
Dergi sürecin nihai hedefinin 40 yıldır süren çatışmayı sonlandırmak olduğunu, taraflar diyor ki The Economist'e göre süreç tarafların birbirinden ilk adımı beklemesi nedeniyle kilitlenmiş durumda. İşte biraz önce söylediğim konu. Şimdi birileri çıktı dedi ki biz dedi silah yaktık. Ya kardeşim o tiyatroyu kimse ciddiye aldı mı? Ne silah yakması? Sen silahınla dolaşıyorsun. Ve bunu silah yaktık dedikten sonra da efendim siyasi af ne zaman çıkacak? APO'ya özgürlük ne zaman verilecek? APO Ankara'ya gidecek, partinin başına geçecek mi falan gibi şeyleri tartışmaya başladık. Şimdi taraflardan birisi bir adım bekliyor ama söylenilen adım Türkiye'nin, Türk hükümetinin öyle şakkadanak atacağı bir durum değil. Nitekim bakın ne diyor The Economist. Türk yetkililer PKK'nın tamamen silah bırakmasından sonra af gibi adımların gündeme gelebileceğini belirtiyor ki doğru. Yani iyice emin olacağız, diyeceğiz ki ha burada artık silah milah yok. O zaman biz de bazı siyasi kararları alalım. Bu başka bir şey. Ama adam 30 tane Kalaşnikov yakmış. Siyasi af yasası geldi mi parlamentoya? Ne yapacağız biz şimdi? Her yer silahlı adam dolu. Kendisi söyledi. Mazlum Abdi. Amerikalıların sayesinde 100 bin kişilik ordu kurduğunu söyledi. Şimdi oradaki o kadar adam dururken biz kiminle neyin anlaşmasını yapacağız? O yüzden duruyor tabii her şey. Bu kapsamda Irak'ın kuzeyinde yer alan Kürt bölgesi sınırları içinde bulunan PKK mensuplarıyla Türkiye'de terör suçlamasıyla cezaevinde bulunan bazı isimler için af ihtimali konuşuluyor. PKK cephesi ise 1999'dan bu yana cezaevinde bulunan Abdullah Öcalan'ın serbest bırakılmadan yeni bir adım atılmayacağını savunuyor. Şimdi onlar da diyor ki biz silahı tam bırakacağız ama sen önce onu serbest bırak. Bu kilitlenmeyi aşamayız. Sadece Suriye meselesi değil bu. Bu sadece Suriye meselesi değil arkadaşlar. Suriye meselesi önemli. Tamam. Ama biz buradan adamı bırakacağız. O da oradan diyecek ki ya yarımız bırakmadı vallahi. Niye? İşte ne bileyim ben isyan ettiler, orada duruyorlar. Gidin alın ellerinden silah. Var mı böyle bir hikaye? Olur mu? Olur. Olmaz diye bir şey yok. Yani Bahçeli tabii çok ağır yükümlülük altına girdi. Ona da bakıyorum, yani ilerlemiş yaşıyla beklenmedik işler yaptı. Ve kendi tabanında da çok büyük erimelere yol açtı bu. O da istiyor ki madem bu kadar büyük bir fedakarlık yaptım, ben de kendi tabanıma bakın işte ben bu kadar fedakarlık yaptım ama müthiş de bir başarı gösterdim falan demek istiyor. Zor. Bu arada Şam'la Haseke arasındaki mesele de zor. Bakın gelen bilgiler var. Yani ENKS yani Barzani ile PKK birleşik olarak bir Kürt yol haritası oluşturmuşlar. O Kürt yol haritasına göre merkezi yönetim falan yok. Tamamen ademi merkeziyet, federal bir Suriye'den bahsediliyor. Adı Suriye Arap Cumhuriyeti olmayan, Suriye Cumhuriyeti olan ve Kürt meselesinin müzakere yoluyla çözülmesi, Kürt kimliğinin anayasal güvence altına alınması, Kürtçenin Arapça ile birlikte resmi dil olarak seçilmesi gibi bir sürü alt başlıkları olan bir konu. Kritik eşikte, çünkü gelen bilgilere göre her an çatışma çıkabilir. Yani Şam birlikleriyle Suriye Demokratik Güçleri denilen PKK, YPG unsurları arasında adım adım savaşa doğru gidiyoruz. Çünkü maksimalist hedefler var. Bu taraf onu karşılayamıyor. Bunları karşılamaya başlarsa Suriye parçalanacak zaten. Onu görüyor Şam yönetimi de. Entegrasyon konusunda tamamen büyük bir palavrayla karşı karşıyayız. Onu da söyleyeyim. Yani bu iş yürümüyor. Hep beraber bakacağız. Hoşça kalın.